Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine hepiniz hoş geldiniz. Evet. <laughs> Bir saat yedi dakika önce Lamp güncellemesine girmiş bulunmaktayız. Biz çiftlikteydik, yani güncellemeye tam saat sekiz sıfır altı sıfır sıfırda hatta beş elli beşte girdim ama internet kötüydü. Bir de bilgisayar yoktu. Baktım her şeye ama sizde de bir bakalım istedim. Gerçekten çok tatlı bir güncelleme ve iki yüz elli Robux. Bizim bir yedi yüz veya yedi yüz veya altı yüz elli Robux falan kalıyor yani. Bir rat yaparsak değişiyor. Ben çok sevdim. Çok tatlı. Hiç yumurta falan alamadım ama. <laughs> Yani tatlı diyoruz. Görünüşü tatlı. Artık kendisini bilmiyoruz. <laughs> O zaman hemen ışınlanalım. Çok tatlı. Geçen seneki, önceki sene. Ay yanlışlıkla şeye bastık. E şimdi geçen seneki gibi bir alan karşılıyor bize. Benim bildiğim kadarıyla. <laughs> E ilk lampamızı alalım diyorum ben. Oo, yine iyi Robux. Hadi lampamız hayırlı olsun <laughs> diyorum. Gerçekten çok tatlı bir pet. Ne? Niye? <laughs> Ben Legendary diye düşündüm. Aa, mutlu olmadım. <laughs> Şaka ya, çok tatlış bir pet. Şimdi buna aksesuar almamız gerekiyor bizim. Biz aksesuar istiyoruz. Çünkü aksesuar istiyoruz. Bunları Robux'ta satın almıyor mu? Şimdi bize bir istek falan geliyor. O istek gelince kabul ettiğimizde işte bazı yerlerde yumurtacıklar çıkıyor. Onları alıyoruz. Ben bekleyeceğim. Yani yapacak bir şey yok. O sırada trade yapalım. Trade'de ne veriyorlar falan ona bakalım. Geldi alsa diyoruz arkadaşlar. Ve tamam. Ah. Şu anda bazı yerlerde şey var. Ama çok yavaşız. Flypet'le equip de hadi acele etmemiz gerek. Çok acele ediyoruz zaten. Böyle uçalım, nerede var? Hayır almayın, ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Surprise, hayır, hayır, ben alacağım. Tamam. Aa bak, şu daha iyi gerçekten. Şuna equip diyelim. Şöyle oyuncaklar nerede? Aha. Çekme şeyi. Equip diyelim. Gelin bir şuralara. Bakın burada var. Şöyle alalım. Burada da var. Buralarda da var. Evet, bakın burada da var. Bence daha çok olmalı. Buralara da gidelim. Bunun arkasında, önünde bir yerinde var mı? Var. Ya Adopt Me azıcık küçük olduğu için azıcık kolay olduğunu düşünüyorum. Ee, işte şeyde Brookhaven'a şey olur. Ama ben e, Adopt Me'nin azıcık geç kaldığını düşünüyorum. Çok büyük bir oyun olduğu için yeni pet tasarlamak falan uzun sürmüş olabilir. Ama bir de yani azıcık fazla geciktiler ya. Bir ay sonra da ne bileyim. Bir ay sonra da yapılmaz ki bir ay. Ama güzel bir güncelleme geldiğini düşünmekteyim. Çok şeyle birlikte. Bir dakika, şuralarda olması gerekiyor. Evet. Burada da var. Şurada da var. Hayır, ben alacağım. Bak ben de aldım. Evet, biz yüz tane bulduk. Hala var birkaç tane daha. Bulacağız. Evet, burada var. Sonra okulun içinde var mı? yüz elli tane olması gerekiyor yani. Ben öyle biliyorum. Ne kadar doğru biliyorum. Onu da <laughs> bilmiyorum. Okulun içinde yoktur bence. İçine değil arkasına yaparlar bence. Üzgünüm, School of şeyin yarıda kaldı ama. Heh, dur. Ee, hadi son yirmi point almamız gerek. Doğru biliyorum. Hastanenin bir yerinde var. Yok.
Ama hiçbir yerde yoktur. Kamp, kampa bakmadık biz. Kampta da vardır ya. Vardır. Var mıdır? Olmak zorunda bence ki. Oldu. Hadi yüz kırk. Şöyle attım. Ya. Hep şu arabalar. Ah, dur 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 dur. Şurada şurada şurada. Bir dakika. Heh. Evet. Başka bir çatıda var mı herhangi bir? Yok. İyi, bence toparladık yeterince. Ben biraz daha bakayım. Evet arkadaşlar, ben yüz yetmiş tane buldum. E yani yüz yetmiş tane bulmadım. yetmiş puan aldım. İnşallah gözümden kaçırdığım olmamıştır. Zaten kaç dakika kaç saniye falan veriliyor onun hakkında da hiçbir fikrim yok. Ama bence güzel buldum. Bence. Bakıyorum buralara. Buralarda da yok. Evet, o zaman şimdi bir şeyler alabilirim.